Zaman geçmiyor diye şikayetlenmeyelim. Allah'a hamd edelim ki zamanımız var, fırsatımız var, imkan var. Elhamdülillah. Şu sohbet ortamları var. Sağlık var, sıhhat var, gelmişiz. Vakit var, gelmişiz. Ne büyük bir devlet, ne büyük bir nimet. Bu sebeple Allah'ımıza çokça şükretmeliyiz. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Bize nasip ettiğin uhrevi ve dünyevi olan her bir nimet için sana sonsuz şükürler olsun. Rabbim bizleri razı olduğu şekilde dikkat kesilebilmeyi nasip eylesin. Kulak vermek lazım. Dikkat etmek lazım. Dediğimiz gibi hayat bitiyor. Şu sohbetten sonrasına ömrü devam edeceğine garantisi olan var mı? Yok. Sohbetten sonra eve gideceğimize dair bir garantisi olan var mı? Vallahi de yok, billahi de yok, tallahi de yok. Bir insan dese ki ben yüzde yüz buradan eve gideceğim dese Allah muhafaza, imanı tehlikeye girer. Çünkü bilemezsin. Gaybi Allah bilir. Ve ömrünün de o vakte yeteceğini Allah bilir. Bu konuda sen kesin konuşamazsın. E bu sebeple madem ki ömrümüzün ne kadar olduğunu bilmiyoruz, nerede nihayete ereceğini bilmiyoruz. Onun için İmam-ı Rabbani Hazretlerinin buyurduğu gibi önemli olan işleri öne almalıyız. Tehir edilmesi gereken, önemsiz olan şu dünya hayatında kalabilecek kazançları da sonraya bırakmalıyız. Rabbimiz ve Tekaddes Hazretlerinin bizlere sitemvarı yapmış olduğu vaazda ne buyuruyor? Estaizu billah. Kella bel tuhibbunel acile ve tezerunel ahire. Kullarım, yaptığınız yanlış. Hata yapıyorsunuz. Şu peşin dünyaya önem veriyorsunuz. Bunun için gecenizi gündüzünüzü feda ediyorsunuz. Sağlık sıhhat demeden harcıyorsunuz. Bu dünya için kendinizi harcadığınız yetmiyor, birbirinizi de harcıyorsunuz. Hak hukuka giriyorsunuz. Zulmediyorsunuz. Ama yanlış yapıyorsunuz. Ve tezerûnel ahire, ahireti de geriye bırakıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Demek ki Allah'ımızın yanlış bulduğu neymiş? Dünyayı öne almak, ahireti ertelemek. İmam-ı Rabbani Hazretleri ne buyurdu? Fani olan hayat olduğu için ne zaman nihayet edeceğini bilmediğimiz için önemli olan işleri öne alacağız. Önemsiz olanları, yani bu dünyada kalacak kazançları da ne yapacağız cemaat? Erteleyeceğiz. Çünkü aklın yolu budur.